Bugünkü videomuzda Thermomix'i nasıl temizleyeceğimize bakalım. Şimdi Thermomix'in kettle kısmı bu. Şimdi daha önceden içinde ayran yaptık. Ayran kalıntısı var. Şimdi bunun bıçağını nasıl çıkartabileceğimize bakalım. Şuradan şöyle çevirdiğimizde bu çıkıyor. Bunu şöyle çıkarın ki bıçak düşmesin. Bunu çıkarttım. Daha sonra bıçağını şöyle şu şekilde alıyorum. Bıçak böyle çıkıyor. İçindeki görüntü de bu. Şimdi bunu bu şekilde makineye atıp bulaşık makinesine atıp yıkayabilirsiniz. Diğer bir yöntem, bıçağını tekrar takayım. Oturttum. 1 litre kadar da su ekliyorum. Bıçağı geçecek kadar. Sonra bunun altı temiz mi bakıyorum. Altının kuru olmasına, özellikle şuradaki pinlerin kuru olmasına dikkat edin. Şu zemini de kontrol edin. Şu zeminin içinde şurada gider var. Ola ki pişirme yaparken herhangi bir taşma olursa buradan giderden aşağıya tabanına dökülür. Temizlersiniz. Bunu buradan taktım. Kapağını da kapatıyorum. Şu ölçü kabı da üzerinde. Buradan geliyorum. Ön yıkamaya basıyorum. Buradan genel gıdayı seçiyorum. Daha sonra kendisi 8 dakika boyunca temizlik yapmaya başlıyor. Video daha fazla uzamasın. Ben bunu kapatıyorum. Daha sonra tekrar başlatırım.